Bütün dostlara merhaba. Bugün de beraberiz dostlar. Ele alacağımız konular var. İşte Demirtaş'ın iki gündür devam eden ifade verme süreci var. Amerika ile yapılan görüşmeler çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Ve de ittifak çalışmaları AK Parti ile M H P arasındaki orada da sona geliniyor. Cumhurbaşkanı ile Bahçeli herhalde yan yana oturacaklar. İttifak açıklamasını yapacaklar. Bakalım ne göreceğiz. Bunları ana olarak değerlendireceğiz. Hepsini aslında bir ana başlık etrafında toplamak istiyorum. İttifaklar diye. Bu arada evet, Kemal Kılıçdaroğlu bir ameliyat geçirdi. Geçmiş olsun diyoruz. Ama öğrendiğim kadarıyla açtım, konuştum. Kendisiyle değil de yakın çalışma arkadaşlarıyla bir sorun yok. Mesela salı günü e, grup toplantısına Kılıçdaroğlu katılacak ve konuşmasını yapacak dostlar. Dostlar teşekkür ederim iyi yayınlar dediğiniz için. E, hepinize katkılarınız için çok, çok teşekkür ederim. Ama yayında paylaşırsak şu alttaki sağdaki üç beyaz düğmeden sosyal medyada diğer arkadaşlar da bizden de Toronto'ya selamlar, saygılar. Evet. Ee, çok teşekkürler. Merhabalar yeniden diyorum dostlar. Şimdi ittifakları kurarken gerçekten uzun erimli ve e, ülkenin çıkarları yönünde hareket etmek gerekiyor. Mesela Amerika ile yapılan görüşmeleri görüyorsunuz değil mi dostlar? Amerika gerçek yüzünü çok enteresan. Yani bakan düzeyinde çok net bir şekilde ortaya koydu. E, Milli Savunma Bakanları, e, Türkiye'nin Milli Savunma Bakanı Nurettin Canikli ile konuşmasında enteresan bir şey söylüyor. E, hepiniz görmüşsünüzdür. Diyor ki Y P G'yi P K K'ya karşı savaştırabiliriz. Bunun üzerinde herkesin düşünmesi lazım. Bakın meseleyi e, şuna getirmeyin. Vay be falan filan Amerika bilmem. Şunu görmek lazım. Bu coğrafyada kim yaşıyorsa dostlar, kim yaşıyorsa, hangi devlet varsa, bu coğrafyaya Amerika girdiğinde niçin girdiğini herkesin görmesi lazım. Çok enteresan. Y P G'yi Amerika, şey, P K K'ya karşı savaştıracaklarmış. Ya daha dün kendi senatoları değil mi? Y P G'nin P K K'nın bir unsuru olduğunu yazmışlardı. Bir. İki, bugün Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye getirilişinin yıl dönümü. on dokuz yıl oldu galiba değil mi? Amerika teslim etmişti. İlginç. Bakın nereden nereye geliyor. Aslında bunları hep söylüyorum ya, herkesin ders çıkarması lazım. Mesela Kürt hareketi, P K K'nın içinde olanlar, H D P'dekiler, herkesin, Y P'dekilerin, Y P G'deki herkesin bunun üzerinde düşünmesi lazım. Amerika ne yapıyor? Kimin çıkarına oynuyor? Sadece kendi çıkarına oynuyor. Düşünebiliyor musunuz? Diyor ki P K K ile Y P G'yi çatıştırabilirim diyor. Dün P K K'ya karşı Türkiye'ye destek veriyordu. Bugün P K K'nın yanında yer alıyor. Onu destekliyor ve Y P G ile ikisini de çatıştırırım diyor. Bu coğrafyada bütün halkların, bütün ülkelerin, bütün devletlerin görmesi gereken gerçek budur. Hiç sevinecek halim yok. P K K ile Y P G'yi çatıştırırım diyecek, çatışmazlar. O da ayrı bir gerçek de. Hiç sevinecek halim yok buna. Çünkü sonuçta adam şu niyetini gösteriyor. Ben bu bölgeyi hep kana boğmak istiyorum. İşte bu coğrafyada yaşayan herkesin bu emperyal güçlerin oynamak oynadığı, oynamak istediği oyun üzerinde düşünmesi gerekir. Türkiye'de otuz yılı aşkın süredir süren bu çatışma ortamını da iyi okumak gerekiyor. İşte bütün bu açıklamaların ardından. Hem P K K'nın başını getiriyorsun, Türkiye'ye teslim ediyorsun. Sonra yeniden destek veriyorsun, Türkiye'ye karşı güçlendiriyorsun. Hatta yetmiyor, Suriye'de de destek sağlıyorsun. Sonra da Türkiye'ye dönüp diyorsun ki şöyle yaparım, böyle yaparım. Evet. İşin bir başka boyutu da tabii işte Öcalan'ı Türkiye'ye temsil eden, teslim eden Amerika bugün nasıl Türkiye'nin bu kadar karşısında, değil mi? Ve de tekrar söyleyelim. Amerika'yı bu coğrafyaya davet etmek, bu coğrafyada onun yüzünü görmek son derece yanlış bir tutumdur. Onun için ittifaklar kurulurken uzun erimli düşünmek lazım. Yani Amerika ile geçmişte kurulan ittifak bugün niye bu noktaya geldi üzerinde bizim de düşünmemiz lazım. Amerika'ya eleştirilerimizi yapıyoruz. Ama öbür tarafta bizim de düşünmemiz lazım bunun üzerinde. Yani Suriye politikası üzerinde. Bugün Amerika ile ilişkilerin bu noktaya gelmesinde en önemli etken Suriye politikasıdır. O zaman Suriye politikası üzerinde sağlıklı düşünmek lazım ve hükümetin, iktidarın çok ciddi bir öz eleştiri yapması şart. Çok ciddi bir öz eleştiri yapması şart. Irak'ta, Libya'da yaşananlar neydi ki Amerika'nın Suriye'ye gelmesine destek sağlandı? Bunun üzerinde herkesin düşünmesi lazım. Ve de bizim uluslararası ilişkiler, dün de konuştuk. Çıkar ilişkisi olduğuna göre dostluk ilişkisi değil. Suriye ile hangi çıkarlarımız e, negatif yönde gelişiyordu ki bugün bu noktaya gelindi?
Evet, herkesin bunun üzerinde düşünmesi lazım. Bizim de ısrarla bunları söylememiz lazım. Ve AK Parti'ye destek veren herkesin de bunlar üzerinde düşünmesi lazım. Bakın her dönem bu iktidar on beş yıldır bize şunu yapıyor. Ülkenin temel sorunları konusunda ve herkese fatura çıkaracak konularda kendisine aykırı seslerin çıkmasını en sert şekilde bastırıyor. Suriye'de de böyle oldu, FETÖ konusunda da böyle oldu, barış süreci konusunda da böyle oldu dostlar. Düşünün mesela barış süreci. Ya en küçük eleştiri yapanlar kandan beslenenler olarak gösterilmişti. M H P'de dahil. M H P'de dahil. E, Suriye konusunda Esad seviciler, işte zulüm seviciler falan diye göstermişti. Özgürce insanların tartışma ortamı ortadan kaldırılmıştı. E ne oldu? Sonuçta bir batağa girildi. Halbuki eleştirilerden yararlanılabilseydi. Bugün de dostlar, bugün de yaşananlar konusunda hele de Bahçeli yanlarına gelmişken çok acımasız, sert tavır alınıyor. Ama bunun yanlışları e, görmeye engel olduğunu bilmeleri lazım. Dünden ders almaları lazım. Komik durumlar oluyor gerçekten. Baksanıza mesela e, dün de konuştuk dostlar, e, İlker Başbuğ'un açıklamaları için en sert şekilde bastırıldı. Ya çok komik bir şey. on üç yıl P K K'dan yatmış, şimdi Türkiye Gazetesi'nde yazı yazan, neydi adı? Kurtuluş Taiz. Evet, Kurtuluş Taiz. İlker Başbuğ için askerlikten anlamaz, siyaseti de bilmiyor demiş. Helal olsun. Ve İlker Başbuğ'a bozgunculuk, fitne çıkarma gibi suçlamalar yöneltiyor. Sakın ha akıl sağlığınızı koruyun dostlar. Bu devir böyle. Nereden nereye geldin, senin dünün falan hiç önemli değil. Unutuyorlar. Yani unutmuyorlar da aslında kapatıyorlar. Niye? Nasıl? Böyle baskın çıkarak. Böyle sert bir şekilde farklı ses çıkaranları bastırarak. Ama bunun yararı olmuyor. Dün M H P neler söylemişti? Bugün ittifak yapılıyor. Peki dünkü ittifaklar ne oldu? Mesela FETÖ ile ittifak ne oldu? Nereye getirdi Türkiye'yi? E görüyoruz her gün yeni yeni ifşaatlar FETÖ ile ilgili. Ortada değil mi? iki yüz elli şehit, iki binden fazla e, gazi ve e, ordusu, itibarı çökertilmiş bir Türkiye. Parlamentosu bombalanmış, Cumhurbaşkanlığı sarayı bombalanmış bir Türkiye.
O zaman bazıları gerçekten eleştirilere daha çok tahammül göstermek zorunda. Kim? AK Parti iktidarı. Çünkü bunlar ne zaman oldu? C H P iktidarında olmadı. Bunların hepsi ya da Alman Yeşiller Partisi'nin iktidarında olmadı. Bunların hepsi AK Parti iktidarında oldu. O nedenle bu eleştirileri daha çok kaldırmaları lazım ve daha çok tolerans göstermeleri lazım. Ama yok. Taktik şu. Geçmişteki suçları unutun. Tam tersi bütün suçları karşı tarafa atın. FETÖ Suriye'ye müdahaleyi de yaptırır. FETÖ işte orduya kumpası da kurdurur. FETÖ P K K ile mücadeleyi de engeller. E tamam da dostum, bunların hepsini onlar yaptıysa ya siz ne yapıyordunuz? Yani iktidar, devlet elinizdeydi. Görüntü yok mu dostlar? Bir sorun görünmüyor ama diğer dostlardan sağlam. E çok teşekkür ediyorum. Sağ olasınız dostum. Gökhan Özbek, teşekkür ediyorum. Sağ olasın dostum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi mesela düşünebiliyor musunuz? İttifaklar neyle yapılmalı? Hadi gelin şuna farklı bir açıdan koalisyonlar diyelim. AK Parti biliyorsunuz cemaatle on bir on iki yıl koalisyon içindeydi. Yan yana beraber yürüdüler. Şimdi nereye geldik? Ortada değil mi? iki bin on referandumda e, Fethullah Gülen biliyorsunuz o referanduma bir sözüyle damga vurmuştu. İşte keşke imkan olsa da insanları mezarından kaldırsak da evet oyu verseler diye. Ya Fethullah Gülen bir yandan bu desteği vermiş. Meğerse hükümet bunu yeterli görmemiş. Selahattin Demirtaş açıklıyor. Öcalan'dan imzalı bir mektup getirildiler. Evet demesi için H D P'nin. Ve Selahattin Demirtaş diyor ki aslında iyi de okumamışlar diyor. Öcalan'ın mektubunda evet deyin diye bir şey de yok diyor. Ama yine ilginç. O referandumda H D P boykot kararı aldı. Referandum yüzde elli sekizde geçti. Yani katılım düştüğü için yüzde elli sekiz. Katılım yüksek olsaydı belki de hayır çıkacaktı. Sonuçta evet denmiş oldu aslında. Bunu da görmek lazım. Ama enteresan. Selahattin Demirtaş bugün bunu açıklıyor. Çok enteresan. Demirtaş'ın bu açıklamalarını işte örgüt ve Kürt hareketi, işte H D P, P K K, İmralı, Kandil, bütün bu e, köşeler üzerinden ve onları bir araya getirerek düşündüğünüzde aslında kolay açıklamalar değil, ben size söyleyeyim. Ve ilginç, kanıt da bulurum diyor. Bir şey daha söylüyor. iki bin on dörtte, yani daha birkaç yıl önce, bakar mısınız? iki bin on dörtte Ee, Öcalan üzerinden kendisine e, Cumhurbaşkanı adayı olmaması yönünde baskı yapıldığını açıklıyor. İlginç. Ben diyor talimat almam diyor. Onu da demeye getiriyor. Ama diyor hükümet diyor bana talimat vermek istedi Öcalan üzerinden. Onu demeye çalışıyor. Bakar mısınız? Niye diyor beni yargılıyorsunuz o zaman diyor ya. Öcalan'dan talimat konusunda. Ben almadım diyor. Yani Öcalan'ın mektubunu da aslında diyor iyi okumamışlar. Bir de bir bakan getirdi de oradan diyor. İki bakan burada şüpheli durumuna düşen. Söyleyeyim size. Biri Adalet Eski Bakanı Sadullah Ergin, öbürü de o zamanki Devlet Bakanı Beşir Atalay. Bakalım onlar bir şey söyleyecek mi? Evet. Peki o dönem bu koalisyonlara neden gerek görüldü? Hangi ülke yararı göz önünde bulunduruldu? Hangi ülke yararı? Mesela Fethullah Gülen'den o desteği almanın yararını gördük mü? Gördük. Gülen'in yararlandığını gördük değil mi? İşte yargıyı, polisi, her tarafı ele geçirdi. Sonra da bu ülkede darbe yapmaya kalkıştı. Alçak bir darbe. Ülkenin dengeleri değişti. Dengeleri değişti. Evet, bunun adı yerli ve milli mi olacak şimdi? Öcalan'dan bu katkıları almaya çalış. Sonra da Selahattin Demirtaş'ı at içeri, yargıla. Bu ciddi çelişki. Bunların ortaya konması lazım. Dediğim gibi Selahattin Demirtaş'ın bunları açıklaması da bugün de aslında devam ediyor. Ee, ilginç. Daha önce söylemiştim. H D P eş başkanlığına aday gö- olmaması, gösterilmemesi, adını ne koyarsanız koyun. Bunların hepsi e, bence e, bu örgüt bütünlüğü içinde verilen kararlardır. E, o nedenle Demirtaş'ın e, böyle kolay bir şekilde e, eş başkanlıktan vazgeçmesi benim için enteresandı. Şunu söylemek isterim ki Demirtaş kim ne derse desin. Türkiye siyaseti söz konusuysa bence Kandil'den, İmralı'dan, H D P'nin milliyetçi kanadından farklı düşünen bir isimdir. Ve dikkatinizi çekerim. Orada bir cümle kullanıyor dünkü ifadesinde. Ya diyor, biz diyor P K K'ya silah bıraktırmaya çalışırken siz H D P'ye siyaset bıraktırmaya çalışıyorsunuz diye bir cümle kullanıyor. Yani kendi muhatabı olan o gün hani bu mesajları getiren bakana bunu söylediğini söylüyor. Bu da enteresan. P K K'ya silah bıraktırmaya çalışıyoruz cümlesi de enteresan. Yani e, Demirtaş ne zaman cezaevinden çıkar bilmiyorum. İktidarın onu çok bir bırakmak istediğini de düşünmüyorum. Ama eninde sonunda ben size söyleyeyim. Bu gerçekleşecek. Çünkü milletvekili sıfatıyla tutuklamanın altından kalkmak mümkün değil. A İ H M kararını verecektir. O zaman göreceğiz ne olacak. Selahattin Demirtaş bence cezaevi sonrasına yönelik şimdiden kafasında bir şeyler oluşturuyor. Bunu daha önce de söylemiştim. Yazın bir yere. Ve bu çerçevede Demirtaş'la e, Milliyetçi Kürt Hareketi arasında bir farklılaşma yaşanırsa ben hiç şaşırmam. Onu da söyleyeyim size dostlar. İlginç geliyor bana. İki gündür yaptığı açıklamaları bu nedenle e, ilginç buluyorum. Ve çok enteresan pazarlıklar açıklıyor. Mesela diyor ki e, işte yirmi yirmi beş milletvekili neyinize yetmiyor mantığıyla bizim üzerimizde baskı kuruldu diyor. Çok enteresan yine. Yani her açıdan aslında e, zımni olarak ya da perde arkasından H D P ile ittifak, koalisyon adını ne derseniz ya da seçim, ortak seçim çalışması yapılmak istenmiş. Bugün de bakar mısınız? M H P ile bir ittifak çalışması yapıyor. Tabii M H P bunları bugün mü öğrendi? Öğren ya da öğreniyor. Bilmiyoruz ama şimdi iki e, lider, yani AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'la M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bugün yarın yan yana oturacaklar ve yeni ittifakı açıklayacaklar. Evet, bu ittifak ne için? Dünkü ittifakların hepsinin görüyoruz ki, anlıyoruz ki seçim odaklıymış. Yani iç siyaset odaklıymış. Seçim kazanmaya yönelikmiş. Diyebilirsiniz ki ya e, işte her parti bunu yapar. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum bir yurttaş olarak. Her parti önce bu ittifaklar ya da attıkları adımların ülkeye ne yarar getirdiği üzerinde düşünmesi lazım. Evet, her parti önce bunun üzerinde düşünmesi lazım. Yani bu Suriye politikası da böyle, eğitim politikası da öyle. Sağlık politikası da. E bakar mısınız? TEOG kaldırılmıştı. E şimdi hayır, bu yıl TEOG olacakmış. Ya söylediler. Daha ilk başta bütün uzmanlar söyledi. Yapmayın bunu, hemen kaldırırım demeyin. Bari önümüzdeki yıl yapın bu işleri. Yo, her şeyi iyi biliyorlar ya. Kaldırırız dediler. E fiiliyatta mümkün değil. Olmadı işte. Kaldıramıyorlar. Kaldıramıyorlar. Yazıktır. Hep söyleyip duruyoruz. Devlet böyle yönetim yönetilmez. Kim mesela bu eğitim faturasını kim ödüyor? Çocuklarımız ödüyor. Kim ödüyor? Veliler ödüyor. Buyurun. Şimdi yeniden TEOG fırtınası kopacak. Her konu böyle. Sağlık söyleyip duruyorum. İstediğiniz hastaneye gidin. Ankara'dayız işte demin e, Aydınlığa doğru giderken e, şimdi Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin hastanesi haline getirdi. Önünden geçmek mümkün değil artık. Önünden geçmek mümkün değil dostlar.
Yani hastanelerin içine girin, doktorlar randevulara yetişemiyorlar. Yetişemiyorlar. Çünkü sistemi başka bir şekilde boğdular. Büyük hastaneler yapacağız derken diğer hastaneleri yoksun bıraktılar. Paralarını ödemiyorlar. Üniversite hastaneleri zaten felaket. Her gün yeni bir haber duyuyorsunuz. Büyük hastanelerde bakın verimli çalışmayacak. Çünkü dünyada böyle bir sistem yok. Dünyada artık hep butik hastaneler modeli gelişiyor. Vatandaşın ayağına hastaneler gidiyor. Sen vatandaşı alacaksın. Mesela Ankara'da iki merkeze, İstanbul'da üç merkeze. Yok böyle bir sistem. Ve on binlerce insan hastanede dolaşacak aynı anda. Bu hastanelerin yürümesi o kadar kolay olmayacak. Göreceksiniz. Ve bunlar garantili. Devlet, göreceksiniz, sağlık hizmeti alanında almayanın da aynen köprülerdeki gibi para ödeyeceği bir sistem. Vergiler böyle kullanılacak. Yanlış yapılıyor. Ondan sonra bunlar eleştirilince de eleştirilince de siz zaten bu işleri bilmiyorsunuz diyorlar. Gelinen yer burası. Ya oturup gerçekten bir öz eleştiri yapmak lazım. Mesela Amerika ile ilişkiler nasıl bu noktaya geldi? Şu anda dünyada Türkiye'nin yanında yer alan, çıkarları Türkiye ile örtüşen kaç ülke var? Niye? Yani on yıl önceden niye apayrı bir tabloyla karşı karşıyayız? Suriye'nin bu şekilde gelişeceği söylendi mi söylenmedi? Söylendi. Ama dinlemediler. Onlar biliyorlar ya. Bugün tekrar sormak istiyorum. M H P ile bu ittifakı yap. Ona da bir itirazım yok. Peki ama bu ittifakı niye yapıyorsun? Yine toplumu bölmek için mi? İki lider bir bakıyorsunuz vur C H P'ye vur C H P'ye. Biri başlıyor İlker Başbuğ'a, öbürü başlıyor işte e, Türk Tabipler Birliği'ne, toplumun bütün kesimlerine. Vur vurabildiğin kadarıyla. E ama Türkiye'nin böylesine kritik bir ortamda dayanışma içinde olması gerekirken ne yapmak istiyorsunuz? Bu nasıl bir ittifak olacak? Ben e, Demirtaş'ın e, Kandilli'de hükümeti de rahatsız ettiğini en çok dostlar yedi Haziran seçimlerinin ardında gördüm. Bakın demin aslında bunu unuttum galiba. yedi Haziran seçimlerinden sonra bir Kasım'a doğru giden süreçte nasıl oldu bana birisi anlatsın. Selahattin Demirtaş propaganda zemininden uzaklaştırıldı.
Ben bunun büyük bir baskıyla gerçekleştiğini düşünenlerdenim. Baskının da her yönden geldiğini düşünenlerdenim. Çünkü toplumun nabzını iyi tutan bir siyasetçi. Yüzde on üç. Evet, o önemli bir olay. Yani H D P oylarını yüzde on üçe çekmek, inanın dostlar, hiç kimsenin kolay başaracağı bir şey değil. Öcalan da dahil. Ha, bu kadar size söyleyeyim. Hani birileri böyle çok şey yapıyor ya. Hani bir ara işte iktidarda diyordu ya, vizyoner, mizyoner falan filan. Hiç. Ama öyle olunca Özal, Öce, şeyin, e, Selahattin Demirtaş'ın varlığı bir rahatsızlık yarattı. Oysa siyaseten hep söylediğim bir olaydır. Devlet siyaseten Selahattin Demirtaş üzerinden farklı politikalar geliştirebilmeliydi. Türkiye'nin bütünlüğü açısından, Türkiye'nin e, B K'sı açısından bu fırsatın değerlendirilmediğini düşünüyorum. Ve bunu, bu İmralı'nın da bence Kandil'in de işine geldi. O da ayrı bir şey. Ama emin olun dostlar, gerçekler eninde sonunda bir gün ortaya çıkacaktır. Gerçekler bir gün eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Umalım ve dileyelim ki. Ama bunun ülkemize faturası yüksek olmasın. Birileri sırf iktidarını korusun diye Türkiye fatura, ağır, ağır faturalar ödemek zorunda kalmasın. İşte elektrikler kesildi galiba. Evet, Çankaya'da elektrik kesintisi. Düşünebiliyor musunuz? Enteresan. Hı. Bu da ayrı bir şey yani. Ee, dünyada gelişmiş ülkelerde artık böyle elektrik kesintisi falan filan göremezsiniz dostlar. Evet, e, M H P ile ittifak e, ayrıntılarını göreceğiz dediğim gibi. Yine bir itirazım yok. Size söyleyeyim. Ama bu ittifak yarın da sorgulanırsa hani çıkıp demesinler. Ya kimse demedi diye söylemesinler. Şu anda ittifakı yapınız. Bari şunu yapmayın ama. İnsanları bölmeyin, ötekileştirmeyin. Ve M H P'lilere de şunu söyleyeyim. Bahçeli'ye özellikle. Yarın AK Parti çıkıp şunu söylerse, ya bu M H P bunları hep bize yaptırdı. Hiç şaşırmam. Ben size söyleyeyim. Hiç şaşırmam. Onu da hemen burada kayda alın dostlar. Ha, böyle bir şey yaşanırsa da benim için sürpriz olmaz ayrıca. Yani e, bu ortamın oluşması. Vallahi o zaman kim ne düşürür bilmem. Hatta M H P'nin sesi çıkar mı? Çıkabilir mi? Çıkabilecek zemin bulur mu? Onu da bilmem. Oo, Bahçeli Erdoğan'ı harcayacak. Bu çok iddialısınız. O kadar bir şey diyemem vallahi. Ama e, AK Parti her dönem kendisine ittifak bulmuştur. İşte liberaller mesela, onlardan söz etmedik değil mi? Onlar şimdi nerede? En sert e, eleştiriyi alanlar içinde onlar da var biliyorsunuz. Bir kısmı da cezaevinde yargılanıyorlar.
Evet. Ee, M H P ile ittifaka rağmen yüzde elli artı bir de bir sıkıntı var. Şimdi bakın dostlar, burada şu gerçeği de söylememiz lazım. Bu başkanlık sistemine niye geçiliyordu? Ana argüman neydi? Bahçeli'nin de e, yok, alakası yok. Ünsal'ın yayın, Ünsal kendi evinde, ben kendi evimdeyim dostlar. E, ne diyorduk? Evet, M H P e, ittifakıyla yüzde elli zor. İttifakına rağmen yüzde elli zor görünüyor. E, ve en azından e, burada da bir fatura çıkarılabilir. Ama bu yüzde elli ittifakı niye? Dendi ki koalisyon dönemi sona erdi. E peki bu ne arkadaşlar? Burada bir tutarsızlık görmüyor musunuz? Bu sizce önemli bir öngörüsüzlük değil midir? Bu açıdan bakın, Bahçeli doğru politika yaptı diyebilirsiniz. Evet, AK Parti'yi M H P'ye mahkum etti. Bunu söyleyebilirsiniz yüzde elli artı bir için. Ama nerede koalisyon döneminin bittiği? Ee, Kılıçdaroğlu'nun iddiasına göre yüzde kırk yedilerde. Bilmiyorum. Yani onun sonu onu bilemiyorum ama Kılıçdaroğlu mesela başka bir şey daha söylüyor. Yayının başında geçmiş olsun dedik değil mi dostlar? Evet, geçmiş olsun dedik. Doğru. Bilgi de verdik. Salı günü çıkacak, konuşacak diye. E diyor ki aday niye çıkarmıyorsunuz? Lime lime ederler. Mesela bunları da kabul etmiyorum. C H P'nin bu anlayıştan da vazgeçmesi lazım. Bu söylemi daha önce belediye başkan adayları için de Kemal Kılıçdaroğlu dile getirmişti. Hayır. Hiç katılmıyorum buna. Çıkarırsınız öyle adaylar ki o adaylar mücadelelerini şimdiden başlatırlar. Zaten çıkaracağınız adaylar eğer lime lime olacak adaylarsa e, sorun var demektir yani. Ama siyaseten bu cümlenin de doğru olmadığını söylemeliyim. Şimdilik e, AK Parti ile M H P tek parti gibi görünüyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Mesela e, Cumhurbaşkanı ya biz e, bu İlker Başbuğ'a niye bu kadar sert çıkış yaptık diye şimdi düşünüyor olabilir ha. Yani Bahçeli söyledikten sonra kendisi o çıkışı yaptı ve de işte Cumhurbaşkanı'nın ardından görüyorsunuz e, diğer e, iktidar yanında tavır alan yazarı, çizeri, siyasetçisi de aynı şeyleri söylemeye devam etti. Hayırlı olsun diyelim. Hani bakarsınız yarın ittifak açıklaması olur biz yayına girmeden önce ama e, yayında da biz bunları değerlendiririz. E, dostlar, Kemal Kılıçdaroğlu'nun geçirdiği operasyon nedeniyle bu hafta içinde düşünüyorduk E, C H P sözcüsü Bülent Tezcan'la yayınımızı. Ama sanıyorum hafta içinde yapacağız. Yapacağız yani, onu söyleyeyim. Ee, yarın hafta sonundan önce son yayınımızda bir arada olacağız. Ama sizden tekrar rica ediyoruz. Bizi destekleyin. Farklı bir mecra yaratmaya çalışıyoruz. Burada görüşlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hani sakin sakin de gördüğünüz gibi kimseyle derdimiz yok. Hakaretimiz yok. Küfürle etmiyoruz. Bize küfredenlere de İşte onları kendi ailelerine Allah'a havale edip geçiyoruz. Ee, ama sizin desteklerinizi önemsiyoruz. Bunun en önemli e, aracı da yayınlarımızı paylaşmanız. Ayrıca YouTube'da üye olursanız, oraya yüklüyorum hemen yayınlarımı. Ee, üye olursanız, orada da görüşlerinizi bize aktarırsanız sevinirim. Ayrıca şükrü küçükşahin et şükrü küçükşahin nokta com adresinden bekliyorum görüşlerinizi. Nasıl daha etkili yayıncılık yapabiliriz, nasıl daha çok dosta ulaşabiliriz diye. Ama öncelikle sizin burada olmanız lazım. Patreon'da da bir hesabımız var. Orada da küçük küçük destekleriniz olursa ayrıca seviniriz. Sizin yüreğinize sağlık. İyi ki siz varsınız. Ben size teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar dostlar. Yarın görüşelim yine. Burada olalım. Hoşça kalın.